Merhaba sevgili boğalar. Güneş yükselen ay burcu boğa olan arkadaşlarım, yirmi üç otuz Mayıs arasındaki enerjiyi görmek üzere hep birlikte bir okuma gerçekleştirelim istiyorum sevgili boğa burçları. Şimdi bakalım. Evet. Sözleşme, hilekarlık, bahçe ve kapı, kalp tutan erkek, eli kolu bağlı ve denge meleği. Şimdi sevgili dostlar, öncelikli olarak bir uyarıyla başlamak istiyorum. Affedersiniz. Şimdi anlaşma, sözleşme, protokol, işte imzalamanız gereken bir belge, bir şeyle alakalı lütfen dikkatli olun. Halihazırda Merkür gerilemesi de var. Bu tip konularda zaten aksaklık verebilir. Lütfen bu tarz konularda dikkatli olun. Aldatılmamaya, dolandırılmamaya özen gösterin. Çünkü bir hile enerjisi, bir aldatılma enerjisi, bir dolandırılma enerjisi var. Ama bu enerji dediğim gibi anlaşma, sözleşme, protokol, işte belki bir kredi başvurusu, belki işte dolandırılma riskiniz ya da hani yatırım araçlarında daha dikkatli olmanız gerekebilir. Farklı yerlere yatırım yapmanızı sağlık veren insanlar sizi büyük zararlara uğratabilirler. Bu konularda biraz dikkatli olmanız konusunda ilk açtığım enerji o çünkü. Şimdi e, aşk ve ilişki konularında fakat şöyle e, sanki bir teklif aldınız ya da almak üzeresiniz ya da aldın, aldınız büyük bir ihtimalle. Birisi size duygularını sundu. E, belki de bu insan geçmişten geldi. Ama siz bir geride kal- kalıyorsunuz. Sanki geri çekiliyorsunuz ya da beklemeye e, bırakıyorsunuz. Bekleme enerjisine geçiyorsunuz. Belki de bu insanın e, yapabilirliklerini görmek adına bunu yapıyorsunuz. Sanki bir müddet bu insanı izleyecek gibi olabilirsiniz. Hemen hızla karar almayacaksınız gibi bir enerji var. Yani bunun daha dengeli olacağını, bunun sanki daha çok sizin önünüzü aydınlatacağını, bu yani bunu eğer bekletirseniz sanki daha yerinde olacakmış, daha e, zamanı değilmiş gibi hissettiğiniz de bir enerji olabilir sevgili dostlar demek istiyorum. Bakalım tarot kartlarımız bize ne söylüyor? Evet, maddi konularla ilgili, başlangıçlarınızla ilgili, yapacağınız adımlarla ilgili, girişimlerinizle ilgili lütfen e, iki kere düşünün, bir kere yapın. Üç kere düşünün, bir kere yapın. Kandırılmadığınızdan, aldatılmadığınızdan emin olun sevgili dostlar demek istiyorum. Şimdi evet, muhtemelen geçmişten gelen bir ilişki arkadaşlar bu aldığınız teklif. Bir özür gelebilir, bir e, teklif gelebilir. E, ben sadece işte e, Bir takım şeyleri korumaya çalışıyordum. E, o yüzden yönümü göremedim deyip de işte yani o dönem e, belki ayrılmanız gerekiyordu. Belki o süreçte büyümeniz gerekiyordu. Belki tekamülünüz için gerekliydi. E, böyle bir insan tekrar gelip size duygularını sunabilir arkadaşlar. Ee, onun dışında dediğim gibi yeni bir teklif de alabilirsiniz ama nedense bu enerjiyi bekletmek sizin için e, daha sanki öncelikli olacak. Yani hayır demek değil. Yani hayır demiyorsunuz, kestirip atmıyorsunuz. Ama o enerjiyi sanki bir bekletmek, belki e, bir şeylere tabi tutmak, belki e, ne yapacağını görmek istiyorsunuz. Yani e, hemen koştura koştura cevap vermeyeceğiniz bir enerji var o anlamda. Lütfen çok dikkat edin. Gerçekten yapacağınız işlerde, girişimlerde, yatırımlarda bu hafta böyle bir teklif alırsanız bakın görüyor musunuz koyunların içindeki aslanı? Yani ait olmadığı bir yerde çünkü bu enerjiye çok dikkat edin demek istiyorum sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Hmm. Zamanında bu insan sizi çok üzmüş olabilir arkadaşlar. Ona olan bütün inancınızı ve güveninizi kaybettiğiniz için. Belki de o insanın uğrunda çok büyük acılar çektiğiniz için o insanı bir bekletme e, enerjisi var. Yani belki karşı koyamayacaksınız. Hani ilk anda hemen hayır deyip kestirip atmayacaksınız ama e, bekletince de yani duygularınıza engel olamadığınız için bekleteceksinizdir muhtemelen. Ama ne olacağını sanki bir görmekle alakalı bir durumunuz var. Bakalım tamamlayıcı kartlar bize ne söylüyorlar? Onlar ne söyleyecekler? Dediğim gibi boğalar için bu hafta bir ilişkiler, iki yeni başlangıçlar, maddi konular, yatırımlar, yatırım araçları, e, bu tip durumlarda sözleşme, anlaşma, kandırılmamaya, dolandırılmamaya çok dikkat etsin lütfen sevgili dostlar. Bu konularda uyarılarınız var. Aile, planlama ve harekete geçme ve gizli motivasyonlar. Evet, e, şimdi aile kurmak isteyen sevgili boğalar, e, köklenmek isteyen sevgili boğalar, artık planlarınızı harekete geçirmek isteyeceğiniz bir dönem olacaktır. E, ya da ailede e, çoluk çocuk, e, çocuklarla bir takım ilgili durumlar, problemler yaşayan eğer arkadaşlarım varsa aranızda, bunlar da sanki çocuklarıyla ilgili bir aşama kaydedecekler. Sanki çocukların hayatında bir şeyler karar alınıp tekrar yeni bir uygulama başlayacak olabilir. Bu çocuklar yeni bir e, işe başlayabilir. Yani çocuklarınıza hani daha farklı bir e, sorumluluk yüklenebilir. Çocuklarınız belki evden ayrılabilir. Eğer çocuklarla ilgili böyle bir durum olan arkadaşlarım varsa. Onun dışında <clears throat> aileyle problemi olan arkadaşlarım varsa, kendi aileleriyle genç arkadaşlarım varsa, onlarda da artık ailenin önemiyle alakalı ya da aile bireyleriyle anlaşmanın ne kadar gerekli olduğuyla alakalı bir takım değişiklikler ve dönüşümler de var bu haftanın etkilerinde. Hadi bakalım işaret kartı ne söyleyecek? Sevgili boğalar nereye dikkat etsinler bu hafta diyelim. Bir soralım bakalım. Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç dedi. E zaten şey, biz boğalar biraz değil mi tembelizdir, böyle keyfimize zevkimize düşkünüzdür. E demek ki bu hafta diyor ki hareket et, bereketi yakala. Hadi bakalım melekler ne söyleyecek? O konuya biraz dikkat çekti. Evet, yolun açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi dedi melekler. Bir tane daha isteyelim. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap dedi arkadaşlar. Aranızda benim gibi mesela enerji okumaya çalışan arkadaşlarım olabilir. Spiritüel konularla uğraşan arkadaşlarım olabilir. Ee, sizin bu konularda başarılı olacağınızı, bu konularda kendinize güvenmeniz gerektiği ve e, bu dünyada niçin görevlendirildiğinizi bulmanızla alakalı da bir uyarı yaptı melekler. Bir tane daha alacağım. Rüyalarına bak. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor ve yol gösteriyoruz dedi melekler. Şimdi buradan başka ne alabiliriz sizler için? Gayet güzel enerjilerde aklınızdaki kişiler diyelim. üç tane kart alacağım. bir, iki, üç diye tutabileceğiniz gibi üçünü de dinleyebilirsiniz sevgili dostlar. Hadi bakalım. Sevgili boğa burçlarının akıl, akıllarındaki kişiler ne söylerler? bir. Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum diyen bir kişi. iki numaralı kişi seni aldatmıyorum, aldatmadım diyor. Ve üç numara seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Umuyorum almanız gereken mesajları aldınız ve umuyorum hoşunuza gitti arkadaşlar. Lütfen videoların altına geri bildirimlerde bulunursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Çünkü ben ona göre bazı değişiklikler yapmaya çalışıyorum. Sözleriniz benim için çok önemli. Dikkate alıyorum. En azından cevap veriyorum. Belki yardıma ihtiyacı olanlarınız oluyor. Onlarla özel görüşmelerim de oluyor. Şimdi e, yeni tanışıyor isek de abone olursanız daha sık karşılaşırız. Görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.